Ben yıllardır suçun, kötülüğün, hatta acının her çeşidini gördüm. Biliyorum sanıyordum ben bunu. Ama öyle değilmiş. Burası neresi? Bu insanlar kim? Ben bilmiyorum. Göz göre göre bu vahşet, bu acımasızlık, bu cesaret kime, nereden, nasıl geliyor? Birileri cehennemin kapılarını açtı, ipini koparan buraya mı geldi? Biz neredeydik o sırada? Ne yapıyorduk peki? Çoluğu çocuğu yolda yürüyen kadını koruyamadıktan sonra kötülüğün korkusu kalmadı. Senden, benden, belimizdeki silahtan, kimlikten, kanundan, hiç kimseden, hatta devletten bile çekinmiyor. Biz kendimizi bildik bileli işimizi hakkıyla yaptık.
Bir tek bizim yapmamızla olmuyor demek.
Bu yaşadığımız çürümedir arkadaşlar. Hem de topyekün, tepeden tırnağa çürüme. Onu temizleyecek operasyon var mı ben bilmiyorum.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle yarın akşam Kanal D'de.